Hristiyanlık mesela, Hristiyanlık Allah'ı tabii sever ve Allah'tan korkar ama çok vahim bir hataya düşüyorlar. Allah'ı üçlüyorlar. Teslis inancı var. Yani Allah, Ruhul Kudüs ve Hazreti İsa. Halbuki Hazreti İsa İncil'de açık açık Allah'a dua ediyor. Allah'ın bir kulu, yemek yiyor, uyuyor, acı çekiyor. Yani bir kul. Allah olmadığı belli. Allah hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. Uykuya ihtiyacı olan bir varlık Allah olur mu?
Haşa.
Yani yemek yiyen bir insan Allah olur mu? Olmadığı belli. Boş yere milyonlarca insana acı çektiriyorlar. Yani inanamıyor halbuki Hristiyanlar ona. Zorla devam ettiriyorlar bunu. Hadi farz edelim, öyle dediklerini düşünelim ki batıl ve yanlış olmaktan beraber Allah, Ruhul Kudüs ve Hazreti İsa. Dua ediyorsun. Peki niye sadece Hazreti İsa'ya dua ediyorsun? Allah'a ibadet et. Madem üç Allah'tan bir tanesi, birini Allah olarak kabul ediyorsunuz. O zaman üç Allah'tan biri olarak gördüğünüz Allah'a dua edin. Doğrudan ona dua edin. Dua etmiyorlar Allah'a. Yani bunda bir acayiplik var. İşte Hazreti İsa Mesih geldiği vakit bu anormalliği ortadan kaldıracak. Musevilerde de en büyük eksiklik ahiret inancına ait, cennet ve cehenneme ait her türlü bilgiyi Tevrat'tan çıkartmışlar. Ama buna rağmen yaklaşık yani 20'ye yakın ahiret inancına ait, ahiretin varlığına ait bilgi var. Onları yine de çıkaramamışlar. Üç ilah olur mu? Çocuk bile olsa bunu anlar. Hepsi anlıyorlar, aklı başında insanlar. Hepsi bunu görüyor. Yani son derece gereksiz ve hatta akılsızca diyeyim bir tavırla o devirdeki kişiler göğe Hazreti İsa'ya saygıyı oluşturmak için, diğer peygamberlerden daha farklı olduğunu vurgulamak için ona bir de ilahlık vasfı verdiler. Peygamberlik onları doyurmadı, yani yetmedi onlara. Yani çok sevdikleri için ne yapalım? İşte Allah diyelim gibi bir neticeye gittiler. İyilik yapıyorum diye çok büyük kötülük yapmış oldular. Ve Hazreti İsa'ya ahirete geldiğinde soracağını söylüyor Allah. Sen mi söyledin diyor bunlara onu diyor. Yani bu inancı sen mi söyledin? O da haşa diyor, ben tenzih ederim seni ya Rabbi diyor. Ben böyle bir şey demedim. Ben tek bir ilahı savundum. Senin tek olduğunu söyledim diyor. Yani ben mealen yaklaşarak söylüyorum. Burada Hazreti İsa çok büyük kötülük yaptı o zamanın Hristiyan alimleri. Ve çok büyük bir yanlışlık yaptılar. İnşallah bu Mesih'in dönüşünde düzeltilecek. Hazreti Mesih bunları düzeltecek inşallah. Kur'an'da bir ayet var. Allah, şeytandan Allah'a sığınırım. Allah katında din İslam'dır diyor.
Bir din tam İslam dini ise tamamdır. Ama Hristiyanlıkta teslis inancı var. Teslis inancını Allah şiddetle telin ediyor Kur'an'da. Allah'ı üçlüyorlar. Yani böyle bir inanç olmaz. Bu yani tevhid inancıyla çelişiyor. Allah birdir denmesi gerekir. Allah birdir denmesi çok önemli ve bu konuda şu an çok büyük bir yanılgı içindeler. Çok büyük bir hata içindeler. İşte Hz. İsa'nın nüzulünde putu kırması, domuzu öldürmesi rivayetinin anlamı budur. Yani teslis inancını kaldıracak ve sapkın inançlar ortadan kaldıracak, helali haramı Kur'an'a göre düzenleyecek demektir.